Yeni bir teknoloji turuyla karşınızdayım. Merhabalar. G P T dört nokta beş duyuruldu. OpenAI'ın biliyorsunuz. Bu daha E Q'su yüksek olan bir model. Son model bir yapay zeka olmadığını Sam Altman da yazdı. Kendi X platformundan paylaşım yaptı ve özellikle şu anda Pro üyelerine açık. Yakın zamanda Plus üyelerini de açacaklarını ama biraz daha süreceğini, çünkü G P U'larının bittiğini, <laughs> G P U'larımız bitti dedi. Yani bir yandan da bu ürünleri hani eğitiyorlar. Eğittikten sonra hepimizin kullanması için de açıyorlar ve açarken de biz de onlara hücum ettiğimizde, çalıştırdığımızda belli bir G P U kullanılıyor. Şimdi pek çok modelleri var. O modellerin hepsini çalıştırırken de çok fazla işlem gücü gerekiyor. Dolayısıyla G P T dört nokta beş için kalmadığını söylediler ve Pro kullananlar bugün itibariyle, yani bugünler itibariyle diyelim, ne zaman izlediğinizi bilmiyorum, kullanılmaya başlandı. Orion kod adıyla geçiyordu. Hani Orion kod adıyla acaba A G I mi yakalandı diye konuşuyorduk ya birkaç aydır. Meğersem G P T dört nokta beşmiş. En büyük ve en kullanıcı dostu model olduğunu söylüyorlar. Şimdiye kadarki en büyük modelleri olduğunu söylüyorlar. Ama tabii G P T dört nokta beşin özellikle daha insansı hissetme konusunda daha büyük ve kat be kat iyi olduğunu, hatta iki katına çıktığını söylüyorlar. Sam Altman da düşünceli bir insanla konuşuyormuş gibi hissettim dedi. Düşünceli bir insanla konuşuyormuş gibi hissettiren ilk model olarak nitelendirdi bunu ve duygusal evrimi benimseyecek bir model olarak gözüküyor. Öyle diyorlar. Bakalım kullanınca biz ne düşüneceğiz? Yani beklentilerimizi karşılayacak mı? Bir performans artışı görecek miyiz? Yoksa hani bu duygusal evrim biraz böyle işte ben OpenAI'ya fıkra anlattırmaya çalışıyorum ama pek komik fıkralar yapamıyor, oralarda mı kalacak gene, yoksa sahiden duygusal zekası gelişkin mi olacak? Onu göreceğiz. Akıl yürütme modeli değil, yani o modellerinden değil, zaten G P T beşe gelindiğinde artık muhakeme modelleriyle birleştireceklerini ve tek isimde bundan sonra gideceğini duyurmuşlardı. Tabii ki onu da görüyor olacağız. Ama derin bir dünya bilgisi olduğunu söylüyorlar ve gelişmiş duygusal zekaya sahip olduğunu söylüyorlar. İnsan niyetini daha iyi anlayabildiğini, daha fazla duygusal zekaya sahip olduğunu, dolayısıyla daha doğal bir konuşmayla bize cevap verebileceğini söylüyorlar. Ben Pro üyesi değilim, o yüzden göreceğiz. Plus üyesiyim. Umarım gelir yakın zamanda. Bu G P T dört nokta beşin önceki sürümlere göre de daha az halüsinasyona sahip olduğu, daha doğru yanıtlar verdiğini söylüyorlar. Özellikle kullananlardan da bazıları, özellikle mesela Andrej Karpathy, kendisi OpenAI'da da çalıştı, şimdi Tesla'da çalışıyor. Otopilot bölümündeydi. Hatta YouTube'da kendi sayfasına, kanalında büyük dil modellerini nasıl kullandığını kendi anlatıyor. Bu arada girip bakmanızı tavsiye ederim. Ben de ondan faydalanıyorum. Ve o da X hesabı üzerinden uzun bir derleme yapmış ve diyor ki özellikle ben bu modeli matematik, kodlama, derin düşünme gibi konularda değil, daha çok herhangi bir konuyla İlgili bilgi almak istediğimde, duygusal olarak işte konuşmak istediğimde, yani biraz daha iyi olduğunu söylüyor ve bu biraz daha iyi derken de marjinal olarak bir iyileştirme yok ama azaltılmış halüsinasyonların olması iyi ama devrim niteliğinde değil diyor. Muhakeme ağırlıklı olmayan konularda kullanmalısınız. Yani daha çok E Q'ya gereksinim duyulan konularla ilgili işte dünya bilgisi, yaratıcılık, benzetme yapma, genel anlayış, mizah gibi görevlerde kullanabiliriz diyor. Dolayısıyla bu görevlerde deneyebiliriz ve nasıl olduğunu görebiliriz. Ben özellikle kesin bir geldiğinde fıkra yazdıracağım. Çin'in de A G I yarışına, yani yapay genel zeka yarışına yeni bir oyuncusu var. Tencent isimli firma, WeChat'in de ana firması. O yeni bir model çıkardı. Hunyuan Turbo S isimli. Daha çok derin muhakeme yapmak yerine hızlı cevaplar vermek konusunda ustalaşmış, hızlı düşünen bir yapay zeka modeli ve hızlı cevap veriyor. G P T dört O'dan, Claude'un üç nokta beşinden ya da DeepSeek'in V üçünden, yani ilk modelinden daha iyi olduğunu söylüyorlar özellikle testlerde. Ama tabii ki deneyip bakmak lazım. Tencent ayrıca yeni bir muhakeme modeli, derin düşünme modeli olan bir tamamlayıcı modeli de piyasaya sürecekmiş. T bir isimli bir muhakeme modeli de yakın zamanda gelecek. Bu arada Alibaba'da biliyorsunuz Qwen isimli bir yapay zeka modeli var. Ben onu da kullanıyorum arada. Onun bir de derin düşünme modu geldi. Onu da bu arada tavsiye ederim. O da gerçekten iyi sonuçlar veriyor. Hatta böyle bir kıyaslama yaptığımda en iyi sonuç veren derin düşünmede Amerika'daki batılı şirketlere kıyasla Qwen oldu. En son onu da bakalım isterseniz beraber bir bakarız ona. Ideogram iki A modelini piyasaya sürdü. iki A modelinin de görüntü çıktılarını sadece on saniyede üretiyor. Özellikle hızlı bir şekilde ve maliyetleri önemli ölçüde azaltmayı hedefliyorlar. Böyle foto gerçekçi görseller üretmek için ya da grafik tasarımları yapmak için Ideogram iyi bir yapay zeka aracı. Şimdi daha hızlı olan iki A Turbo seçeneği de var. Onunla iki kat daha hızlı sonuçlar elde edebileceğiz. Hem film afişleri, reklamlar gibi böyle içerikler oluşturmamıza olanak sağlayacak. Foto gerçekçilik konusunda da ayrıca optimize edilmiş. A P I ile de işte web kullanımı için de ayrıca kendilerini açmışlar. Ideogram'ın kendi web sitesinden ya da işte Poe gibi, Gamma gibi, Freepik gibi uygulamalar aracılığıyla da bu arada ulaşabiliriz. Özellikle yaratıcılık konusunda Ideogram bence öne çıkıyor. Çünkü midjourney gibi böyle yazıdan imaj üreten görsellerde yazı konusu hala çözülmüş değil. Ideogram özellikle bu son sürümüyle metin oluşturmada ve grafik tasarım yapmada iyi olduğunu söylüyorlar. Bir deneyip bakmak lazım. Meta'dan birkaç haberim var. İlk önce size şu YouTube'da izlediğim bir videosunu göstermek istiyorum. Aria projesi var Meta'nın. Meta'nın YouTube sayfasına girdiğinizde görebilirsiniz.
Bunun içinde gözlükler de var. Şimdi bir yine artırılmış gerçekliğin entegre olduğu bir gözlük üzerine çalışıyorlar. Aria iki isimli bir proje bu. Onun da tanıtımını yapmaya başladılar. Bir yandan da Ego Mimic isimli Georgia Teknoloji Enstitüsü ile beraber geliştirdikleri bir robot sistem var. Farklı robotlara ve ayrıca gözlüğe yetenekler kazandırıyorlar. Örneğin mesela robot iki kol var. O iki kola giysiyi katlamayı öğretiyorlar. Ya da gözlükle etrafta gezindiğinde gördükleri anlaması ve işte oyun oynandığında o oyunu anlayarak işte ne yapılması gerektiğini söylemesi gibi. Hani şu anda da özellikle Google'da mesela bu gözlükle etrafı görüp ne olduğunu anlatmayı eklemeye çalışıyor. Meta da aynı şekilde böyle bir Aria isimli gözlüğü var. Meta Ray-Ban gözlüğünden farklı. Etrafımızdaki gördüklerimizi anlıyor ve anladığı gibi bize işte komutlar veriyor ya da biz ondan bir komut istiyoruz. O da işte soğan bulmamıza yardımcı oluyor markette. Nerede olduğunu hatırlıyor gibi. Ve bu tip böyle bu arada görseller de ayrıca robotları da besliyor. Yani buradan elde ettikleri verileri robotların da etrafı daha iyi algılamasına da ayrıca kullanıyorlar. Bu iki kollu humanoid robota benzer robota hatta böyle bu gözlüğü de takıyorlar. Etrafı da görüyor ve bir yandan etrafta gezinirken herhangi işte alınması gereken şeyleri almakta da iyi hareket edebiliyor. Meta'nın da bir yandan hani vardı ya şimdi yeni bir araştırma departmanı kurmuşlardı ve orada işte şimdi humanoid robot ve benzer robotlar üzerine çalışacaklardı. İşte onun aslında ilk ayak seslerini burada görmüş oluyoruz. Ayrıca Meta özellikle yapay zeka asistanını ayrı bir uygulama üzerinden tıpkı OpenAI, Anthropic gibi sunmak istiyor ve iki bin yirmi beşin ortalarında bağımsız bir uygulama olarak sunacağını söylüyorlar. Şu anda halihazırda yedi yüz milyondan fazla kişi Meta'nın platformuna, web sitesine girerek Meta'nın yapay zeka asistanına erişiyor ve şimdi aslında bu web sitesindeki trafiği bir yandan uygulamaya çekerek uygulamada da daha fazla insana ulaşmak istiyorlar. Şimdi size ilham verici bir üründen bahsetmek istiyorum. Mark isimli yeni bir girişim var. Bu yeni bir girişim. Yapay zeka destekli bir yer imleci gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani kitap arasına koyduğunuzda nerede olduğunuzu da hatırlamanıza yardımcı olan ama bir yandan da okuma ilerlemenizi, yani okumanızı takip ediyor, bölümleri özetleyebiliyor, arkadaşlarınıza istediğiniz noktaları paylaşabiliyorsunuz. Sizin işte okuduğunuz yerleri de özetlemesi, takip etmesi anlamında böyle Kindle gibi de biraz. E, bu anlamda bana çok yenilikçi geldi. Onu da sizinle paylaşmış olayım. Pika bu arada iki nokta iki isimli sürümünü duyurdu. Şimdi Pika'yı geçtiğimiz programda ele almıştık. Güzel görseller yapabiliyorsunuz ama hala böyle kalitesini düşürüyor. Şimdi on saniyelik video görselleri üretebileceğimizi ve daha geliştirilmiş geçişler, herhangi bir nesneyi başka bir nesneye dönüştürürken yine daha e, video kalitesini koruyan bir şekilde yapabildiğini söylüyorlar. Bu anlamda Pika'yı seviyorum Kullanmak da hoşuma gidiyor. Çünkü farklı bir şekilde ele alıyor her şeyi. Şimdi de Pika iki nokta ikiyi gösteriyorlar. Burada da çok kaliteli gözüküyor. Hadi bir deneyelim madem, beraber şu anda açtık. Pika Frames. First frame ve last frame. Benden ilk görsel ve ikinci görsel istiyor. İkinci görsel fotoğraf istiyor. Transform diyorum. beş saniyelik yapabiliyormuş. on saniyelik yapabiliyormuş. Hadi on saniyelik deneyelim. on saniyelik diyor madem. Evet. Birazdan sonucu görürüz. Geldi şu anda. Gelin bakalım. Evet. Ne diyorsunuz? Hiç fena değil. Bunu beğendim. Ben bunu indiririm. Hoşuma gitti. Hatta gelin biraz oynayalım. Midjourney'den şöyle bir şey istesem. Unicorn diyeyim. Unicorn'a dönüşsem. <laughs> Şu anda eğlendim. Tamam. Bunu indiriyorum. Bu hoşuma gitti. beş saniyeli seçtim bu sefer. Hiç fena değil. Bir sonraki hayatımda bir unicorn olmak isterim. O yüzden de bunu yaptım. Hatta bunu da sosyal medyada paylaşırım. Pika Labs'ın herhalde en başarılı kullandığım ve en sevdiğim ürünü bu iki nokta ikideki Pika Frame oldu. Diğerlerini bir türlü ben güzel yapmayı becerememiştim ama bu bence şimdi güzel oldu. Bu arada Pika Labs bin seksen p çözünürlükle artık cevap vereceğini söylüyor. Vallahi göreceğiz. You nokta com'u kullanıyor musunuz bilmiyorum. Ben arada bakıyorum ama yine de you nokta com'u kullanan pek çok insan var. Böyle yine bütün yapay zeka modellerinin içinde barındıran ve bir seferde ulaşabileceğiniz ve araştırma yapabileceğiniz, herhangi bir şey sorabileceğiniz bir yer. Görsel de üretebiliyorsunuz, soru da sorabiliyorsunuz. Şimdi ben yine de tabii kullandığım yapay zekaları kendi sitelerinden ulaşmayı daha çok seviyorum, kendi uygulamalarından ya da P O üzerinden ulaşıyorum. Şimdi you nokta com özellikle profesyonel düzeyde rapor oluşturmaya odaklanmış ve dört yüze kadar kaynağı analiz edebilecek yeni bir modelini tanıttı. Gelişmiş Araştırma ve Analizler isimli bir model bu. A R I isimli bir model. Özellikle grafik, çizelge ve görselleştirme de yapabiliyor. Dilerseniz istediğiniz hani bir rapor oluşturmak istediniz ve bu raporda da bu tip verilere de ulaşabiliyorsunuz. Figure isimli robot var ya, humanoid robot. Sürekli yeniliklerini paylaşıyorlar. İşte Helix isimli kendi yapay zeka modellerini tanıtmışlardı. Hem etrafı anlayabilen hem konuşmaları anlayabilen ve işte OpenAI ile çalışmayı ve OpenAI'nin yapay zeka modellerini kullanmayı bırakmışlardı. Şimdi yakında robotlarını eve getireceklerini söylemişler. Düşündüklerinden Helix'in de çok daha hızlı geliştiğini, dolayısıyla eve geliş tarihlerinin de bu robotların daha da hızlanacağını söylüyorlar. Hatta öyle ki iki sene içerisinde eve gelebileceğini ve testlerinde bu sene başlayacağını söylüyorlar. İki sene içerisinde Rosie isimli robotlarımız gelse ne kadar güzel olur. Çok sevinirdim buna gerçekten. Bir mühendis Carl Feynman isimli bin dokuz yüz seksen altıda yüksek lisans tezinin kumaş görünümünün modellenmesi olduğunu söylüyor. Ve aylarca süren bir çalışma, kütüphane araştırması, zeka, özgünlük, yaratıcılık gerektiriyordu diyor. Ve şimdi birkaç dakika içinde yapay zeka tarafından artık alt ediliyorum. Ve bunu da Claude'un Sonnet üç nokta yedisiyle yapmış. Bu anlamda ne kadar aslında ileriye gittiğimizi de görüyoruz. Gerçekten bu anlamda özellikle şimdilerde okulda mesela ne yapmak gerekiyor?
Yani şimdi tezlerde, derslerde, ödevlerde aslında hep bu yapay zekalar kullanılacak ve bizim muhakememiz olmayacak, onun muhakemesi olacak. Dolayısıyla burada çocukları başka türlü değerlendirmek, hepimizi işte aldığımız derslerde başka türlü bizi değerlendirmeleri gerekecek. Instagram bu arada bağımsız bir Reel uygulamasına dönebilir. Çünkü Amerika'da TikTok'un hala ne olacağı, akıbeti belli değil. Dolayısıyla bu boşluğu belki ve tabii ki Meta'nın Instagram'ı doldurmak isteyebilir. Bunun için de The Information'ın bir haberi var. Orada Meta'da çalışan, ismini vermek istemeyen bir kaynak, özellikle Adam Mosseri var, Instagram'ın C E O'su. E, bu planı tartışıyormuş. Yani acaba Reel ağırlıklı bir yer mi olsun Instagram diye. Project Ray isimli bir uygulama önermişler. Muhtemelen üç dakikaya kadar çıkan daha uzun Reel'lar olacak ve gelişmiş içerik önerilerini ekleyeceklermiş, destekleyeceklermiş. Herhalde yapay zeka özelliklerini de desteklerler. Bir yandan tabii bir edit kısmını çıkardı. İşte Instagram CapCut'la da rekabet etmek istiyor. Onun için işte özel Edit isimli bir video düzenleme uygulaması da çıkardı. Bununla beraber muhtemelen eğer TikTok şimdi yüz yetmiş milyon Amerikalı kullanıcısı var ve büyük bir kısmını da Meta tabii ki Instagram'a çekmek isteyecek. Bunun için de daha Reel ağırlıklı bir yer haline bu anlamda belki gelebilir. beş Nisan'dan sonra bakalım Trump neye karar verecek TikTok'la alakalı olarak? Yani yasaklayacak mı, yasaklamayacak mı? Onu göreceğiz. Öyle olursa X, YouTube, Blue Sky bunların hepsi böyle daha Reel formatına dönen, dikey videoların daha fazla olduğu bir yer haline gelerek daha fazla kazanç oluşturmaya yönelebilirler. X'in de daha fazla mesela dikey videolara yöneldiğini biliyoruz. Otonom arabalar, taksiler deyince aklımıza artık Waymo geliyor. Cruise şu anda çekildi biliyorsunuz. Waymo robotaksilerinin durumu şu anda gerçekten çok iyi Amerika'da. Alphabet biliyorsunuz, yani Google sahibi Waymo'nun ve sürücüsüz bir taksi filosuna sahip. Amerika'da her hafta iki yüz binden fazla ücretli yolcuyu taşıyor şu anda ve iki yıl öncesine göre neredeyse yirmi kat artmış. iki yıl öncesine göre ve tabii ki şu anda neredeyse rakipsiz diyebiliriz. Bu sürücüsüz taksiler nerede peki? Los Angeles'ta, San Francisco'da, Phoenix'te faaliyet gösteriyorlar ve bu yıl farklı bölgelerde de faaliyete geçmek istiyorlar. Austin, Atlanta, Miami gibi yerlerde. Bu şehirlerin de dahil olduğu on farklı şehirde de test sürüşleri planlanıyor şu anda. Sürücüsüz taksiler deyince San Francisco'daki taksi pazarının yüzde yirmi ikisini ele geçirmiş durumda. Lyft var bir de mesela. Lyft'i geride bırakmış. Uber'le de sıkı bir rekabet içinde olduğunu söylüyorlar. Ayrıca baktığımız zaman Waymo'ya geçen yıl beş milyon dolar yatırım yapılmış ve iki bin iki bin yirmi dört itibariyle de sürücüsüz taksiler haftada bir milyon milden fazla yol kat ediyorlarmış. Özellikle Cruise'un yoldan çekilmiş olması bu anlamda Waymo'nun önünü açtı. Tabii şimdi Tesla'nın robotaksileri gelecek. Onunla bir rekabet içinde olacaklar. Bu anlamda ben Türkiye'den Adastek isimli bir şirket var. Onları çok beğeniyorum. Onlar da hani belli bölgelerde, belirlenmiş yerlerde otonom bir şekilde gidebiliyorlar. Mesela onları da çok beğeniyorum. Gitgide bence yaygınlaşacak. Cruise'un ben bir noktada geri döneceğini düşünüyorum. Çünkü çok daha fazla özellikle Çin'den de yine otopilot ya da kendi kendine gidebilen arabaları daha fazla göreceğiz. Amazon da kuantum çip yarışına adım attı diyebiliriz. Kuantum çipinin ismi Ocelot, Ocelot diyebiliriz. Kuantum bilgisayarların bir gün yapay zekayı katlanarak daha verimli hale getireceğini hep hayal ediyoruz. Bununla beraber Ocelot'un önemli farkının hataları yüzde doksana kadar azaltabildiğini iddia ediyorlar ve kuantum hesaplamayı senelerdir geride tutan bu hataları yüzde doksan azaltarak Microsoft'un kuantum çipine ve Google'ın daha önce çıkardığı Willow kuantum çipine de rakip olduğunu söyleyebiliriz. Bu Ocelot kuantum çipi Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü Caltech'le ortaklaşa geliştirilmiş. Birbiri üzerine binen iki küçük silikon mikroçipten oluşuyor ve kedi kübiti kullandıklarını söylüyorlar. Niye kedi kübiti diyorlar? Ünlü Schrödinger'in kedisinden geldiğini söylüyorlar. Schrödinger'in kedi düşünce deneyinden ismini almış kedi kübitleri. Bu kedi kübiti de hataya dayanıklı kuantum hesaplamaları yapabilecek bir kuantum bilgisayarı oluşturmak için belirli kuantum hatalarını bastıran bir kübit teknolojisi kullandıklarını söylüyorlar. Farklı bir teknoloji kullanmışlar. Bu niye önemli? Çünkü kuantum hesaplamadaki en büyük zorluk şu anda bu kübitlerin titreşimlere, ısıya, elektromanyetik bozulmalara karşı hassas olmaları. Bu da hesaplamaya yansıyor ve hataya yol açıyor. Şimdi işte bu tip yeni teknolojilerle üretilen çipler daha kararlı hale geliyorlar. Yani daha dayanıklı hale geliyorlar diyelim ve bu dayanıklılıkla beraber hata oranları azalıyor ve böylelikle de aslında daha basit mimarilerle bu hataların üstesinden gelebilecekler ve yakın zamanda da artık kuantum bilgisayarlardan daha sık konuşmaya başlayabileceğiz. Çin'de bir biyoteknoloji şirketi şu anda DeepSeek anını yaşıyor. Çok az bilinen bir Çinli şirket dünyanın en çok satan ilacını geride bırakacak bir ilaç ürettiler. İnanılmaz düşük bir fiyata beklenmedik bir yenilik sunuyorlar. Tıpkı DeepSeek gibi diyebiliriz. Özellikle kanser hastalarında şu anda çok pahalı olan bir ilacı çok düşük bir fiyata yapabilmişler. Ne olmuş? Gelin beraber bakalım. Eylül ayında yaklaşık on yıl önce kurulan ve az bilinen bir Çinli biyoteknoloji şirketi var. Akeso isimli. Yeni akciğer kanseri ilacı ürettiler ve bu ilaç Çin'de yapılan bir denemede Merck tarafından geliştirilen, var olan ve kanser tedavisine hakim olan bu Amerikalı dev şirketin yüz otuz milyar dolardan fazla satış geliri elde eden ilacı Keytruda'yı geride bıraktığı tespit edildi. Şimdi bu Çinli şirket Akeso öyle bir ilaç geliştirdi ki akciğer kanserini yenebilecek bir ilacı keşfetti ve bu ilaç şu anda Amerika'da Amerikan devi bir şirket Merck isimli bir şirket tarafından geliştirilen ve kanser tedavisinde kullanılan ve öyle ki her sene yüz otuz milyar dolardan fazla satış getiren gişe rekortmeni bir ilaç var.
Keytruda isimli, umarım hiçbir zaman bilmezsiniz. O ilacı bile geride bıraktığı tespit edildi. Bu ilacın adı da Ivonescimab, Ivonescimab isimli bir ilaç. Dünya Akciğer Kanseri Konferansı'nda açıklanmış ve klinik veriler de yapılmış. Öyle ki bu ilaç sayesinde, yani Akeso'nun ilacı sayesinde bu ilacı kullanan hastaların tümörleri bu ilacı kullanıyorlar ve yeniden bu tümörler on bir ay gibi bir ayda anca tekrardan büyümeye başlıyormuş. Keytruda'yı kullananlarda ise, yani yavaşlatmayı görüyoruz burada. Neredeyse altı ay gibi bir süre geçiyormuş bu ilacı kullanınca bu tümörlerin tekrardan büyümesi. Bu anlamda da Akeso gerçekten önemli bir gelişim gösterdi. Amazon'un Alexa Plus'ını gördünüz mü? O da böyle büyük bir lansmanla duyurdu. Ben reklam filmini izledim. Artık sadece bir şarkı çağırdığımız, bana şu şarkıyı çal dediğimiz bir yapay zeka asistanı değil de daha fazla iş yaptırabildiğimiz agent diyorlar. İşte acente deyin diyorsunuz ya da asistan demek daha doğru olur. Daha fazla işlem yaptırabileceğimiz, daha fazla istekte bulunabileceğimiz bir asistan haline gelmiş. Şu anda yüz milyondan fazla Amazon Prime üyesi var. Onlara ücretsiz e, olarak e, sunulacak. E, eğer Amazon Prime üyesi değilseniz de yirmi dolar fiyatla kullanabileceğiz. Reklam tanıtım filminde keyifli gözüküyordu. Ama sanki şunu hissettim. Amazon'un bence tamam ev teknolojileri önemli ama yine de bence telefonların önüne geçmiyor evdeki hoparlörler. Yani Alexa Plus eğer bir telefon olsaydı sürekli yanımızda olan daha iyi olurdu. Çünkü sadece evdeki kontrolü sağlıyor. Evet, belki kameralarla uyumlu, işte farklı evdeki işte nesnelerin internetiyle destekleyen, Amazon'un desteklediği, anlaştığı firmalarla uyumlu hale gelebiliyor ve onlardan da bilgi alabiliyor belki. Ama yani ya burada bir telefona bağlanması gerekecek ya da bilmiyorum, yani dışarıda da takip etmeyi bence Amazon bir noktada isteyecektir diye düşünüyorum. Eğer Avrupa Birliği'nde veya İngiltere'de yaşıyorsanız bu arada OpenAI'ın video oluşturma aracı Sora nihayet açıldı. Plus ve Pro üyelerine haberiniz olsun. Nvidia'nın da bu arada yeni nesil çiplerini tanıtacağı dönem geliyor. O bahar geldi. Blackwell Ultra'yı da önümüzdeki ay tanıtacak. O konferansı da merakla takip ediyor olacağız tabii ki. Jeff Bezos'un uzay şirketi Blue Origin, biliyorsunuz Katy Perry'yi, şarkıcı Katy Perry'yi on dakikalık bir eğlence yolculuğuyla uzaya fırlatacağını duyurdu. Bence güzel bir lansman oldu. Olacak yani Blue Origin için. Bu otuz birinci misyonu olacak. on birinci insan uzay misyonu oluyor olacak. Ve burada da farklı Lauren Sanchez de gidiyor bu arada. Nişanlısı Jeff Bezos'un bir süredir gidecekti, gidememişti. Şimdi sadece kadınların olduğu, altı kadının olduğu bir görev olacak. N S otuz bir görevi. Ne zaman olacakmış peki? Bunu izleriz. Baharda olacağını söylüyorlar. Yani herhalde işte birkaç aya muhtemelen giderler. Umarım <laughs> sağlıklı dönsünler. Amazon Alexa Alexa Plus'a bakacak olursak neler var diye. Yani telefonumuzda sesli ajanlarla, asistanlarla yapabileceğimiz şeyleri aslında yapabiliyoruz. İşte bilet alabiliyoruz istediğimiz yere ya da işte bize herhangi bir şey hatırlatmasını isteyebiliyoruz. Herhangi bir öneri yapmasını işte isteyebiliyoruz. Eğer kameralar varsa oradan takip yapıp görüntüleri anlatmasını, yanıt vermesini isteyebiliyoruz. Bunlar tabii ki hani pek çok konuda hayatımızı kolaylaştıracak. Sadece sesle konuşuyor olacağız. Her filmi gibi biraz daha yakınız ama ev cihazları bana yine telefonla adapte olmalı ya da bir telefon işte telefon dock üzerine yerleşecek ve bir hani evdeki asistana dönüşecek gibi aslında bir hayal var bende daha çok. Ayda bir veri merkezi kuruluyor. SpaceX roketiyle fırlatıldı. İki şirket ortaklığıyla gerçekleşti. Onların sahip olduğu müşterilerin verileri ayda depolanacak. Bu ilk kez denenen girişimlerden bir tanesi. Özellikle bir altyapı geliştirmek, bir veri merkezi yapılması ay üzerine zaten bir süredir konuşuluyordu. Şimdi Lone Star isimli bir Amerikalı şirket var, veri depolama şirketi. O yarı iletken ve depolama yine şirketi olan Phison'la beraber bir veri merkezi altyapısı gönderdiler. SpaceX roketiyle beraber dört Mart'ta inecek. Bakalım bu iki şirket gelecekte bir petabyte depolama alanına sahip olana kadar genişletmeyi planladıklarını söylüyorlar ve şu ana kadarki aydaki ilk veri merkezi olacak. Bu bir başlangıç. Tabii şimdi ayın koşullarına göre nasıl saklanabilecek, ne kadar uzun işte saklanabilecek, herhangi bir orada bozulma olacak mı, oranın atmosfer koşullarına göre onu da aslında bir test etmiş olacaklar. Özellikle neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuluyor? Bir yandan enerji verimliliği için, yani dünyada şimdi çok fazla enerji kullanılıyor veri merkezleri için ve bu da tabii ki iklim krizine yol açıyor. Hem bunun önüne geçmek için, hem bir yenilik yapmak için, hem ayın koşullarını da denemek için, hem de siber güvenlik, bilgisayar korsanlığı gibi endişelerden ötürü hani bunlardan, bilgisayar korsanlığından etkilenmeyeceği için böyle bir girişimde bulunduklarını söylüyorlar. Bakalım sonsuz depolama sağlayabilecek mi? Güneş enerjisinden sonsuz diyelim, sonsuz demeyelim de yani uzun vadeli güneş enerjisinden yararlanabilecek uzay tabanlı bu depolama çözümleri gerçekten işe yarayacak mı? Ve oradan işte bağlantı kurarak, belki bir cloud yaratarak daha sonra işte uzayda farklı böyle depolama alanları da geliştirilebilir. Neden olmasın? Eleven Labs'in yeni bir modeli var. Sesimizi artık metne dönüştürebilecek Scribe adlı yeni bir ürün, bir model yayınladılar. Konuşmadan metne dönüştüren bir model bu. OpenAI'nin de buna benzer bir modeli vardı. Whisper üç isimli, ona benziyor. doksan dokuz dili desteklediğini söylüyorlar. Türkçe de var içinde ve birden fazla dilde yüzde doksan beş doğruluk oranıyla da çeviri yapabildiğini söylüyorlar. Bu anlamda eğer böyle bir hani konuşmadan metne dönüştürecek bir araca ihtiyacınız varsa Eleven Labs zaten sesle ilgili pek çok çözümü bize sunuyor. Perplexity'de Bir sesli asistan yayınladı. Denedim fakat sadece İngilizce cevaplar veriyor. Türkçe anlıyor. Yani zaten Türkçeyi anlayıp İngilizceye çeviriyor. Sonra İngilizce cevaplar veriyor. Yenilenmiş daha hızlı bir ses modu. Web'den böyle gerçek zamanlı haberlere de ulaşabiliyorsunuz. Size herhangi bir konuda böyle uzun bir sohbette sunuyor. Ama dediğim gibi dil seçeneği şu anda İngilizce ile sınırlı. Bir empatik yapay zeka var. Hume isimli. Daha önce göstermiştim size. Böyle E Q'su varmış gibi, yani duygusal zekası varmış gibi konuşuyordu. Duygusal belirteçler kullanıyordu. Onun üzerine eğitilen ilk modelini yayınladı. Octave isimli. Text to speech dedikleri, yani yazıdan konuşmaya geçen bir model bu. Yazıdan konuşma yapabilen bir model bu. Kör test yapmışlar yüz seksen insan üzerinde ve Octave'ın çıktılarının Eleven Labs'in çıktılarına göre çok daha iyi olduğunu, yüzde yetmiş bir oranında ses kalitesi anlamında daha çok tercih edildiğini, yani insan gibi algılandığını ve daha doğallık anlamında da yine yüzde ellinin üzerine daha doğal olarak algılandığını söylüyorlar. Daha çok böyle şirketler işte bu sesli yapay zekaları kullanırken bu tip araçlara da daha fazla muhtemelen ihtiyaç duyacaklar diye düşünüyorum. Evet, Apple'ın Stargate projesine benzer bir projesi var. Aslında bu bana biraz şunu hatırlatıyor. Sanki Donald Trump'a bağlılığını göstermek zorunda bu teknoloji şirketleri ve belli bir para taahhüdü vermek zorundalarmış gibi gözüküyor. Apple'da Apple'ın C E O'su Tim Cook gitti ve Donald Trump'la görüştü. Bunun ardından da önümüzdeki dört yıl içinde Amerika'da beş yüz milyar dolarlık harcama yapacağını belirtti. Bunun için de yirmi bin yeni işe alım gerçekleştireceğini, istihdam sağlayacağını, Houston'da iki yüz elli bin metrekarelik bir veri merkezi yapacağını, bir tesis kuracağını ve iki bin yirmi altı gibi kısa sürede açmayı planladıklarını söylüyorlar. Bu anlamda da Trump'a bağlılık yeminini de Apple'da ayrıca etmiş ama bir yandan tabii hem veri merkezine tabii ihtiyaçları var büyümek anlamında, hem de istihdam sağlayacak olmaları bir yandan güzel. Keşke Türkiye'de de daha fazla veri merkezleri, daha fazla işte kendi büyük dil modellerimizi aslında görsek ne kadar güzel olur. Gelin şimdi son olarak size Qwen'i de göstereceğimi söylemiştim. Son olarak bir de onu göstermek istiyorum. Girmesi çok kolay. Şöyle chat nokta qwen l m nokta a i'dan ulaşabiliyorsunuz ve girdiğinizde thinking yani Q W Q var ve buradan girerek herhangi bir konuda araştırma yapabiliyorsunuz. Web search yani webden arama da yapabiliyorsunuz. Bu anlamda hemen, e, mesela neyi arayalım? Çin'deki teknolojik son bir haftalık gelişmeleri özetle ve analiz et diyorum ve ikisine de basıyorum ve çıktısını da alıyorum. Bakın şu ana kadar on tane farklı kaynaktan baktığını söylüyor. İlk önce İngilizce düşünüyor, sonra Türkçe'ye çevirecek ve bakıyor bir yandan. Aralık iki bin yirmi dördü görüyorum. Eylül iki bin yirmi dördü görüyorum. Sanki bakalım bir haftalık dedim, yani Şubat iki bin yirmi beşten istiyorum ama yüksek kapasiteli batarya teknolojisi birden gelmiş. Bakalım bu birin zamanı ne zamanmış bunun haberi? Eski olabilir. Beni bakalım yanıltacak mı? Evet, Haziran iki bin yirmi dörtten bu haber. Son bir haftalık haberler değil gibi gözüküyor. iki bin yirmi dördü gördüm. İkincisine bakalım nereden almış? Eylül'den almış ve yine aynı kişiden almış. Bakalım Şubat iki bin yirmiden almış. Evet, beni şu anda haksız çıkardı. Sadece web search diyelim. <laughs> Sadece web search yapalım. Evet, burada Ocak, Ocak, Aralık. İkisine birden basınca olmuyor Thinking ve web search'e sanki. Ama şu anda baktıklarım iki bin yirmi dört sonu iki bin yirmi beş başı gibi. Dolayısıyla biraz daha fazla yakın olduğunu görüyoruz diyorum. Ve siz de test edin, oynayın, karşılaştırın, karşılaştıralım hatta beraber. Biraz daha böyle kısa kısa neler olduğunu da daha fazla göstermeye çalışacağım zaman buldukça. Bir sonraki teknoloji turunda görüşürüz. Hoşça kalın, teknolojiyle kalın.